Düzgün altıgenlerle oluşturulmuş şeklin içindeki altıgenler belirli bir düzene düzende sarı, mavi ve yeşil renklerle boyanmıştır. Şekildeki sarı veya mavi renge boyanmış altıgenlerin toplam sayısı kırmızı renge boyanmış altıgenlerin sayısının üç katından on sekiz fazla olduğuna göre şekildeki mavi boyalı altıgen sayısı kaçtır? Şimdi biz bunu böyle gruplandıralım. Şuradan bir grup oluşuyor. Şuradan da bir grup oluşuyor. Bizim önemli olan burada kaç grup oluşudur. Diyelim ki e, burada mavileri sayalım. Mavi, bu grupta kaç tane mavi var ona bir bakalım. E, şunu diyeceğiz. E, altıgenlerin mavilere bakalım. Burada kaç mavi var? E, veya kırmızıya bakalım önce. üç tane kırmızı var. O zaman diyelim ki üç kırmızı var. E, şeylerin toplamında bakalım. Maviler ve sarıların toplamı da on bir adettir. on bir adet. E, sarı ve mavinin toplamı. Şimdi şöyle yapalım. Bu grupta bir grupta üç tane kırmızı varsa A tane grupta üç A tane kırmızı e, altıgen olur. on bir tane e, bir grupta on bir tane e, sarı ve mavi toplam varsa A grupta on bir A tane sarı ve kırmızı e, altıgen oluşur. Şimdi bize diyor ki soruda e, kırmızı renge boyanmış altıgenlerin sayısının üç katından on sekiz fazlaymış. O zaman şunu diyor. on bir eşit on bir A eşittir. on bir A eşittir. Kırmızıların üç katından on sekiz fazladır. üç katını yapar. dokuz A artı on sekiz eder. Bunu bu tarafa getiririz. iki A eşittir on sekizden A eşittir dokuz. Demek ki bu yapıda dokuz tane grup vardır. Bizden ne soruyor? Mavi boyalı e, altıgen sayısı nedir? Bir grupta altı tane mavi olduğu için dokuz grup bulmuştuk. altı çarpı dokuzdan elli dört adet mavi olmuş olur diyoruz. Cevabımız bu haliyle Bursa. Şimdi bu soruda çok güzel bir soru. Ee, aşağıda bazı boyutları verilen eş halkalardan üç tanesi iç içe geçirilmiştir. üç halkalı bu zincirin halkaları sağ ve sol uçtan çekilerek gerildiğinde uzunluk değerinin on yedi santim ile yirmi santim arasında olduğu görülüyor. Şimdi kalınlık da birer santimmiş. Bu halkalarda elde edilen aşağıdaki zincir için kullanılan halka sayısı otuz ile otuz beş arasındadır. Yani aşağıdaki halka otuz ile otuz beş arasındadır. Buna göre bu otuz beş halkanın değişim aralığı hangisidir diyor. Şimdi şöyle söyleyelim. Bir halkanın uzunluğu x olsun. X olsun. Şöyle üç halka sırt sırta dayanmış olsaydı e, uzunluk ne yapardı? Toplam üç x yapardı. üç halkanın uzunluğu. Şimdi dikkat edilirse bir santim buradan kayıp var. bir santim de buradan her e, e, bağlantıda iki santim kayıp var. O zaman diyoruz ki üç halkada ne yapar? dört kayıp vardır. O zaman bunun uzunluğu üç x eksi dört eder. Bu kimle kimin arasındaymış? on yedi ile yirmi arasındaymış. Her tarafa dört eklersek yirmi bir küçüktür üç x, o da küçüktür yirmi dört. Buradan her tarafı üçe bölersek yedi küçüktür x, o da küçüktür. Ee, ne yaptı? sekiz yaptı. Şimdi biz şunu söyleyelim. Burada halka sayısı ile otuz ile otuz beş arasında olduğuna göre biz diyelim ki halka sayısı otuz bir tane olsaydı, otuz bir tane olsaydı ve en e, kısası da yedi santim olsaydı ne yapardı buradan? E, iki yüz e, e, bir kere yedi yedi yirmi bir iki yüz on yedi e, santim olurdu. Şimdi otuz tanedeki kayıp, e, otuz bir halkada otuz tane kayıp olduğu için altmış santim kayıp olur. Onu da çıkaralım. yedi e, ne, ne olur? beş, bir, yüz elli yedi bunun alt sınırı. Şimdi bu otuz dört olsaydı, otuz dört olsaydı e, ve uzunlukta bir halkanın boyu da sekiz santim olsaydı ne diyecektik? dört, sekiz, otuz iki elde var üç, yirmi dört, yirmi yedi yapacaktı. Şimdi otuz dört halkada otuz üç tane ne var? E, kayıp var. Bir tanesi de iki santim olduğu için altmış altıda buradan kayıp var. iki yüz yetmiş ikiden altmış altıyı çıkarırsak altı, sıfır, iki yüz altı. O zaman diyoruz ki bu e, aralık yüz elli yedi ile iki yüz altı arasında olur. Cevabımız Ceyhan'dır diyoruz.